Bugün cennete gitmek için ne yaptınız?
<laughs> Hayatım boyunca hiçbir şey yapmadım.
Cennete gitmek için.
İnanmıyorum.
Ben bir şey yapmadım. Ya. Ben cennete gitmek için namaz kılmıştım bir kere. Çok güzeldi. Gideceğim bence.
Bugün cennete gitmek için ne yaptın?
Bira içtim.
Bir kız sevdim. Hala da seviyorum zaten. Ben onu her gün sevdim. Bugün ayrı bir sevdim. Bilmiyorum yani, öyle bir şey.
Bugün cennete gitmek için ne yaptın?
Ben ateistim, Tanrı'ya inanmıyorum.
<laughs> Benim de oralar karışık ya. İnanmıyorum sanırım.
Hiçbir şey yapmadım vallahi abi.
Vallahi abi hiçbir şey yapmadık ya. Yani.
Abi sabah erken kalktım, ezan dinledim.
<laughs> O hazır. Cehennemde yerim hazır ama cennete gitmek için hiçbir şey yapmadım yani.
Zina yapmadım mesela.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım. Neden? Neden dersek hiç öyle bir alışkanlığım yoktur. Cennete gitmek gibi bir.
Vallahi ben de hiçbir şey yapmadım ya.
Cennete gitmek için ne yaptım? Bira içtim. Bira içtim.
Ben bilet aldım cennete gitmek için.
Cennete vallahi bugün günahlarım çok biraderim. Ne günah işledin? Alkol içtik birader.
Sonuçta <clears throat> bütün Müslümanlar cennete gidiyormuş, öyle biliyorum. Alkol alan da almayan da.
İnanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
İnanmak için sebep bulamadım.
Efendim?
Bugün cennete gitmek için ne yaptınız?
Hiçbir şey.
Neden?
Neden? Çünkü tam olarak bir şeyler cevap bulamıyorum. Cennete gitmek veya cehenneme gitmek için.
Şimdi ben sizin öğrenci olduğunuzu anladım. Size yardım olsun diye size röportaj vermeyi kabul ettim. Bence ben büyük bir iyilik yaptım zaten. Gitmeyi hak ettim. Gitmeyi hak ettim.
Aslında cennete gitmek için ya da gitmemek için herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bunda niyetlerin önemi var. Başka hiçbir şey değil.
Yaptım. Kötü bir şey yapmadım. Ya ne yaptım?
Ben hiçbir şey yapmadım. Cennete gitmeyi hak etmiyorum bugün. <laughs> Vallahi bugün cennete gitmeyi hak etmiyorum.
Vallahi ben cehenneme gitmek için mi 5 tane bira içtim. <laughs> Küfrettim. Kestim. <laughs> Aynen öyle.
Ben herhalde ailemle ilgilendim ya bugün.
Bu cennete gitmek sayılmıyor ki.
Sevap yani.
Ben bir şey yapmadım herhalde ya çok.
Misafir geldi.
Evet, misafir.
Bakkala para üstü bıraktım yani.
Vallahi birayla cennete gidip gidilmeyeceğini Allah bilir tabii ki de. Her gün iyi bir insan olmaya çalışıyorum. İyi bir insan olmaya çalıştığım zaman da zaten herhalde Allah bilir cennete gidip olmaya çalışıyoruz.
Bence ben cehennemin tapusunu almışımdır. O yüzden cenneti hiç düşünmüyorum.
Abi Müslüman mıyız?
Elhamdülillah.
Müslümanlığın ilk şartı olan kelime-i şehadeti ve anlamını biliyor muyuz?
Eşheden la ilahe illallah, eşheden la ilahe illallah.
Peki anlamı ne abi?
Allah'ın Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Ondan başka ilah yoktur. Bu kadar.
Öncelikle Müslüman mıyız abi?
Elhamdülillah.
Peki Müslümanlığın ilk şartı olan kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
Kelime-i şehadetin anlamını Allah-u Teala'nın bize verdiği, farz kıldığı bir şeydir. Bunu ölmeden önce söyleyebilirsek bize ne mutlu. Cennetin kapılarını açacak bir kelimedir bu bizim için.
Yani tam olarak manasını biliyor muyuz?
Manasını bilmiyorum.
Müslüman mıyız? Öncelikle onu bir...
Tabii ki elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kelime-i şehadetin manasını biliyor musun kardeşim?
Yok.
Rabbimiz Allah'tır, Hazreti Muhammed de onun kulu ve elçisidir. O değil mi?
Müslümanız değil mi?
Tabii kesinlikle.
Şimdi Müslümanlığın şartlarından birisi şehadet getirmektir.
Evet.
Biliyorsunuz. Manasını biliyor muyuz hocam? Yani gerçekten şahitlik edebiliyor muyuz?
Şehadet getirmek tabii iyi bir şey ama nasıl yapıldığını en ufak bir şeyim yok yani.
Kelime-i şehadetin manasını bilmiyorum. Şöyle bilmiyorum. Genelde dua da biliyorum ama açıkçası Arapçadan Türkçe'ye çevrilmişlerini bilmiyorum.
Kelime-i şehadet getirirken ne dediğimizi, manasını biliyor musun?
Biliyorum. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine tanıklık ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Dedeciğim Müslüman mıyız?
Elhamdülillah.
İslam'ın ilk şartı olan kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
Tabi. Eşheden la la Muhammed'e Resulullah. Anlamı Müslümanın şeyi.
Kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
Anlamını, kendisini değil. Kendisi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Anlamı şehadet ederim ki Allah tektir ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed onun kulu elçisidir.
Kelime-i şehadeti biliyor muyuz?
Biliyoruz. Biliyoruz abi.
Söyler miyiz kardeşim?
Ben bu röportaj olayında buna şaşırıyordum biliyor musun? Hani niye bilmiyorlar diye.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Kelime-i şehadetin anlamını biliyor muyuz?
Vallahi kardeşim çok bilmiyoruz. Arapçasını biliyoruz çok. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulü.
Yanlış olmadı mı sence?
Yok kardeşim.
Peki anlamı sence ne olabilir?
Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Başkası aklıma türetemiyorum şimdi.
Tamam. Peki.
Evet. %99'u Müslüman olan ülkemizde gördüğünüz gibi birçok insan kelime-i şehadetin manasını bilmiyor. İnandığı dine gerçekten şahitlik edemiyor. Peki nedir kelime-i şehadet? Manasını gerçekten biliyor muyuz? Yoksa yalancı şahitlik mi yapıyoruz? Bunun cevabını öğrenmek için şuradaki linke tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz.
Müslüman olmak için gereken ilk şart, her Müslümanın ezbere bildiği kelime-i şehadetin anlamını ve manasını bilmektir. Benimle beraber sorduğum onlarca kişi de bilmiyordu.